Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Serkan Soyolu ve Özge Gürel'den yepyeni kareleri sizler için düzenleyip video haline getirdim. Ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Serkan Soyolu ve Özge Gürel çifti uzun yıllardır nişanlılar ve çiftimiz şimdilerde düğün yapacak ve biz de ve Serkan Tayoğlu, Güler çiftliğinin muhteşem kariyerini hayranları için her zaman sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bu kadar. Hoşçakalın. İyi günler.